El-Berr. El-Berr esması yaratıklarına karşı rahmet, mağfiret ve ihsanı bol olan, söz ve hareketlerinde mutlak sadık olan, bütün yaratıklarına rızık taksim eden, rahmetiyle muamele edendir. Takva sahibi kullarına kat kat sevap verendir. Güzel düşünce duygularından ve kötülüklerden vazgeçtikleri için kullarını mükafatlandırandır. İsyan eden kullarını işledikleri günahlar oranında cezalandıran, ibadet ederek kendisine yönelen kullarına tevfik ve hidayetiyle muamele edendir. Berr'in çoğulu ebrar ve berere, yani iyi, sadık, itaatkar ve temiz anlamındaki melekleri nitelemek için kullanılır. Bir iyilik, iyi ve yararlı bir amel yapanı en az 10 katı ile mükafat vermesi, kötülük yapana kötü ve zararlı bir fiil işleyene sadece misliyle ceza vermesi, iman edip salih ameller işleyenleri dünyada iyi bir hayat yaşatması, onları yaptıklarının daha iyisiyle ödüllendirmesi, karşılıksız bol rızık ve nimet vermesi onun berr olmasının sonucudur. Venüs feleğinin esmalarından olup ebced değeri 202, kodu 4'tür. Kod 2'ler cemal etki alıp tefrit haller sergiler. Kod 5, 7 ve 9'lar celal etki alıp ifrat haller sergilerler. Kod 2'ler Venüs esmalarından alınan etkiyle kendilerine acıyabilir ya da üzülmekten korkabilir. Kararsızlık yaşarlar, sevilmediklerini düşünebilirler. Kod 5 ve 7 ve 9'lar karşılıksız ve şartsız sevgide zorlanabilir. Sevgide daha da talepkar olabilirler. Abartılara girip yaptıklarını fedakarlık gibi görebilirler. Sonuçta ilişkilerde dengeyi sağlayamaz, sorun yaşarlar. Berr esmasını zikredip doğru tefekkür eden itidaldeki insanlar kötülüklerden, helal dairenin dışına taşan oyun ve eğlencelerden korunur. İnsanlar arasında sevgi ve muhabbeti yaklaşımlara vesile olur. İnsancıl, şefkatli yaklaşımlar sergilerler. Şu an içinde bulunduğumuz Jüpiter vaktinin erdemleri olan rıfk, ifrat davranış yapanlar için rüşt ise tefrit davrananları iman esaslarına ve marifete ulaştırır. İncelik, yumuşaklık, tevazu, yeterli kamil akıl ve benzeri Jüpiter itidallerinden hemen hepsi Berr esmasında ilaç gibi gelecektir. Jüpiter vakti bir örneklemedir burada. Kişi vakit keşfini kendi yapmalıdır.